Hepinize selam arkadaşlar. Bugün günlerden pazar ve yepyeni bir içerikle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber marketin durumunu ele almak istiyorum. Birazcık da son gelen yeni içerikleri konuşmak istiyorum. Market konuşmayalı bayağı bir zaman olmuştu. O yüzden markette neler oluyor, neler artabilir, neler azalabilir, nasıl coin kasabiliriz? Bunlarla ilgili sizlerle hemen çok kısaca konuşmak istiyorum. Sizleri de hazırlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi Team of the Year şu an paketlerde ve herkes çılgınlar gibi paket açıyor şu an. Ben de dahil. Eminim hepiniz de paketlerinizi açıyorsunuz şu an. Bunun markete etkileri ne oldu? Markette beklediğimiz gibi çok ciddi bir yükseliş oldu. Marketi takip etmek için benim çok sevdiğim iki kart var. Mbappe ve Neymar. Direkt olarak bunların grafiğine baktığımız zaman aslında marketle ilgili çok genel bir fikir veriyor bize çoğu zaman. Mbappe ve Neymar'da da Cuma günü Team of the Year'ın paketleri düştüğü gün inanılmaz yükselişler oldu. Görüyorsunuz burada zaten öncesinde başlamıştı. Team of the Year geldikten sonra da bu kartların fiyatlarında şu an düşüşler başladı. Özellikle hafta sonu liginden sonra, bugün hafta sonu liginin son günü ve insanlar da bu kartları yavaş yavaş satıyorlar. Şu an dokuz yüz otuz bin civarlarına gerilemiş durumda Mbappe. Neymar'a da gelin çok kısa bakalım. Onun da yine benzer bir trendi olduğunu göreceksiniz. Team of the Year'ın girişine kadar çok ciddi bir yükseliş. Şimdi de düşüş başlamış durumda. Görüyorsunuz burada yedi yüz kırk beş yedi yüz elli binlere kadar çıkmıştı o gün. Şu an tekrardan yedi yüz yirmi dört bin civarlarına geliyor. Peki bu düşüş çok uzun süre devam eder mi? Ben çok uzun süre devam edeceğini sanmıyorum açıkçası. Çünkü sebebini şu olarak görüyorum. İnsanlar çılgınlar gibi paket açtılar ve bence markette şu an çok ciddi miktarda bir coin var. Ve insanlar bu paralarını da harcamış değiller. Bence harcamadı çoğu insan hala. Hala da paket açmaya devam ediyor herkes. O yüzden bence takım kurma işi birazcık hafta içine doğru sarkacak diye düşünüyorum ben. Ve insanlar eğer kart çıkarttılarsa belki Team of the Year'larını satıp onun üzerinden bir kadro kurmaya çalışacaklar. Veya kart çıkaramadılarsa da yine ellerindekini satıp yeni kartlar almaya çalışacaklar. Bence o yüzden özellikle bu pazartesiden itibaren ben markette yükseliş olacağını düşünüyorum. Çok fazla düşeceğini sanmıyorum fiyatların. Ee, o yüzden de size tavsiyem özellikle yarından itibaren, pazartesiden itibaren elinizde kartlar varsa bunları satmaya başlayabilirsiniz. Peki ne tarz kartların fiyatı artacak? Gelin isterseniz çok kısa onlara bakalım. Özellikle sizlerle Team of the Week üzerinden konuşmak istiyorum. Ee, beni takip ediyorsanız bu sene özellikle Team of the Week yatırımlarını çok sevmediğimi biliyorsunuz. Ee, geçen senelerde çok iyi çalışırdı Team of the Week'i paketten kalkmadan önce alıp e, paketten kalktıktan sonra da satmak. Çünkü paketten kalkınca biraz yükseliyordu. Ama bu sene bu trendin çok çalışmadığını gördük. Ee, benim yaptığım denemelerde de Team of the Week'te çok para kazanamadım. Ama bu hafta özellikle özel bir durum var. Neden diyecek olursanız insanlar bence aşırı fazla paket açtılar. Markette çok fazla paket açıldığı için de bu haftanın takımı normalde olması gerekenden çok daha fazla çıkartıldı. Ve bence bu da fiyatlarını birazcık düşürdü. Özellikle Benzema gibi, Silva gibi kartların, De Jong gibi kartların ben bu hafta inanılmaz fazla açıldığını düşünüyorum. İnanılmaz fazla insan paketlerden çıkarttı. doksan iki notlu bir santrafor için, özellikle Fransız ve Benzema gibi bir santrafor için de ben bu fiyatın çok çok düşük olduğunu düşünüyorum.
O yüzden size tavsiyem bu tarz kartlara muhakkak bir göz atıyor olun. Yine aynı şekilde e, Silva'yı da örnek verebilirim buradan. Bernardo Silva'yı da. Bence bu kartlar çok fazla paketlerden çıktılar. Çarşamba günü paketlerden kalkmalarıyla beraber ben fiyatlarında bir miktar bir yükseliş olacağını düşünüyorum bu tarz kartların. E, o yüzden Team of the Week'e bu hafta özelinde bence yatırım yapmayı deneyebilirsiniz. Yine şu Romero tarzı kartlarla düşük bütçeleriniz varsa bence seksen iki notlu bir Team of the Week için özellikle ülkesi ve ligi de çok iyi. E, on iki bin beş yüz gayet düşük bir para. E, yine Canales'te, e, S B C'ler için, kadro kurma görevleri için daha sonra iyi bir kadro kurma görevi geldiğinde çok lazım olabilecek bir tarzda bir kart ve yirmi bin coin bence seksen dört notlu bir inform için, e, gayet düşük. Özellikle on sekiz on dokuz civarlarını alabilirseniz bence uzun vadeli çok çok iyi bir yatırım gibi duruyor. Bunun dışında nelere yatırım yapabilirsiniz? Özellikle konuşmak istediğim seri, e, Şampiyonlar Ligi yolunda serisi. Biliyorsunuz Şubat ayında Şampiyonlar Ligi geri dönüyor ve maçlar oynanmaya başlayacak. Ve bu kartlar da dinamik kartlar. Yani Şampiyonlar Ligi maçlarında takımların kazanmasına göre notları yükselen kartlar. Ve ben Şubat ayında bu kartlarla ilgili tekrar çok ciddi bir beklenti oluşacağını düşünüyorum. İnsanlar maçlar yaklaştıkça bu kartlara tekrardan yatırım yapmak isteyeceklerdir. Bence bu seride çok öne çıkan iki kart Rebic ve Brandt. Ee, bunların bu hafta sonu bir aralar yüz bin civarlarına geriledi olmuştu. Brandt'in yüz bine geldiğini gördüm ve ben aldım. Rebic'te de düşüşler olmuştu. Ama bence hala fiyat olarak yatırım yapmaya müsait kartlar. Ben bunların fiyatlarında çok ciddi bir artış olacağını düşünüyorum. Özellikle Rebic ve Brandt'e bakmanızı tavsiye ederim. Yine aynı serinin ikinci versiyonuna gidip baktığımız zaman da sizlerle beraber de inceleyelim birazcık kartları. Ben burada Akanji'nin, e, birazcık risk almayı seviyorsanız, e, riske değer bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Dortmund Sevilla ile oynayacak ve Dortmund'un formu çok kötü. Sevilla'da çok iyi gidiyor ve Avrupa Ligi'nde Sevilla'nın ne kadar iyi olduğunu biliyorsunuz. O yüzden insanlar birazcık panikleyip Akanji'yi satıyorlar bence ama ben, e, kendi adıma Dortmund'un turu geçeceğini düşünüyorum ve Akanji'nin iyi bir yatırım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Yine burada düşük bütçeler, düşük bütçelerdeyseniz Draxler, e, bence yatırıma uygun olabilecek bir kart. E, P S G çok muhtemelen, e, turu geçecektir diye tahmin ediyorum ve bu kartın fiyatlarında da, e, yine birazcık artış olacaktır. Eğer yüksek bütçeniz varsa ben burada Kessie'ye de özel olarak bakıyor olacağım. Çünkü bu kart inanılmaz a-, aşağı düşüp yükselebilen bir kart ve, e, bir, e, yükseltme daha aldığı takdirde ben fiyatlarının çok ciddi seviyelere gideceğini düşünüyorum. O yüzden Kessie'ye de muhakkak bakıyor olacağım. E, yatırım yapılabileceğini düşünüyorum. Yine birinci seriye baktığımız zaman da orada da birkaç yatırım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Özellikle Griezmann bence şu an fiyatı bayağı düşük. E, Griezmann'a yatırım yapılabileceğini düşünüyorum. Klostermann benim çok ilgimi çeken bir kart. Bu haliyle bile oyun sonuna kadar net şekilde idare edecek bir kart. Çünkü inanılmaz istatistikleri var, inanılmaz puanları var. E, bir yükseltme daha alırsa ben zaten, e, tamamen, e, oyundaki en iyi iki üç defans oyuncusundan biri olacağını düşünüyorum. O yüzden gözüm bu kartın da, e, üstünde olacak. Yine takip ettiğim çok yüksek bütçeli bir kart da Renato Sanches, biliyorsunuz bu senenin en popüler orta saha kartlarından. Onun da fiyatlarının yükselebileceğini düşünüyorum. Ama genel olarak benim size tavsiyem özellikle bu Şampiyonlar Ligi serisinde takımların kimlerle eşleştiğine bir bakın. Eğer gerçekten o takımın turu geçebilmesi konusunda yüksek bir ihtimal görüyorsanız bence şimdiden bu kartlara yatırım yapmaya başlayabilirsiniz. Çünkü Şubat ortasına doğru ben bu kartların fiyatlarının çok ciddi şekilde artacağını düşünüyorum. Genel olarak da marketteki beklentim özellikle bu hafta çok da düşük bir hafta olmaması yönünde. Ben Perşembe günü fiyatların bayağı patlayacağını düşünüyorum. Özellikle Team of the Year içeriği gittikten sonra ve hafta sonu ligi de yaklaştıktan sonra insanların bu hafta sonu çok ciddi şekilde oynamak isteyeceğini ve kadrolarını şekillendir- şekillendireceğini düşünüyorum. Marketteki biriken coinleri de düşündüğüm zaman bence birçok kartın fiyatlarında yükseliş olmaması şaşırtıcı olur. Özellikle meta kartlarda ve Team of the Year tarzı kartlarda ben çok ciddi artışlar bekliyorum diyebilirim. Hemen çok kısa sizlerle son olarak da yeni gelen içerikleri konuşmak istiyorum. Yeni gelen içeriklerden sanırım en dikkat çekici olanı Cristiano Ronaldo kartı. Benim de kafamda soru işaretleri vardı bu kartla ilgili, yapsam mı yapmasam mı diye. Ama dün itibariyle yaptım ben bu kartı. Ve yaptığım için de hiç pişman değilim açıkçası. Yakın zamanda bir deneme videosu yapmayı düşünüyorum. İnceleme videosu yapmayı düşünüyorum bu kartla ilgili. Ama size şunu söyleyebilirim. Kart kesinlikle oyunun içinde buradaki gösterilen istatistiklerden çok daha iyi duruyor. Bunun sebebi vücut tipi midir? E A Sports'un bir şekilde bu kartı kodlama şekli midir bilmiyorum. Ama ben Gold Ronaldo'ya gayet yakın buldum. Bitiriciliği burada çok daha düşük gözükse de kesinlikle oyun içinde çok iyi hissettim bitiricilik konusunda. Tek sıkıntı olabilecek şey zayıf ayağının düşüşünü hissedebiliyorsunuz. Özellikle sol ayakla bitirişlerde bazı bazı pozisyonlarda sıkıntı yaşayabiliyor. Ama genel olarak kart kesinlikle şu istatistikleri başka bir karta koysanız çok iyi bir şey beklemezsiniz. Ama ben oyun içinde özellikle bunlardan çok daha iyi görünen bir Ronaldo gördüm. Gold haline, Gold versiyonunda yakın bir Ronaldo hissettim. O yüzden size de tavsiye ederim bu kartı yapmanız konusunda. Bugün de konuşmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Yine haftaya da özellikle market konusunda yeni içeriklere devam ediyor olacağım. Umarım bol coin'li günler sizi bekliyor olur. Güzel karlar sizi bekliyor olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.